Kıymetli izleyicilerim, Köme ve Pestil'in memleketi olan Gümüşhane'ye geldik. Gümüşhane'nin Şiran ilçesine girmek üzereyiz. Buranın Çakırkaya Manastırı'nı gezip sizlere tanıtmaya çalışacağız. Bizleri takip etmeye, izlemeye devam edin. İyi seyirler dostlarım. Deniz seviyesinden 1295 metre rakımda olan Şiran ilçesinin Çakırkaya Kilisesi'ni tanıtmak ve gezmek için geldik. Gördüğünüz gibi şu 65 metre yükseklikte olan, zeminden 65 metre yükseklikte olan kayalıklara tamamen ellerle oyularak yapılmış kilise. Şimdi biz orayı çıkarak size tanıtmaya çalışacağız. Evet, Çakırkaya Kilisesi'ne doğru yolumuza devam ediyoruz. Böyle görüldüğü gibi zeminden 65 metre yukarıda yapılmış olan Çakırkaya Kaya Kilisesi Manastırı. Evet, görüyoruz böyle kilisenin pencereleri. Bu kilise tamamen kayalara yonulmuş kilise. Burası giriş yeri. Bu yukarı tarafta olan yere ahşaptan bir merdiven yapılmış. Oradan içeri gireceğiz. Evet, girişimizi burada bir göz oda var. Görüldüğü gibi tamamen taş oyularak yapılmış bir yer burası. Burası 13. yüzyılda yapıldığı tahmin ediliyor. Şöyle göstereyim. Definecilerin arama yaptıkları yerler. Burası böyle değişik bir mimari verilerek yapılmış kısım. Buradan da penceresini görüyoruz.
Burası da giriş yeri. Evet, görüyoruz böyle. Yer kemer şeklinde yapılmış ama her şey muşlarla, el emeğiyle yapılmış bir kilise. Manastır burası. İçerisinin görüntüsünü sizlere gösteriyorum. Çok uğraşılmış burada. Çok. Manastırın manzarasını da göstereyim şöyle. Bu aşağıdan Tomara Şelalesi'ne giden yol. Küçük bir köy var burada.
Burası Çakırkaya köyü Kozağaç mevkiinde bulunuyor.
Bu gördüğümüz yerden de şu yukarıki kısma çıkılıyor. Burası tamamen kayaya oyularak yapılmış bir kilise, manastır, Sümele Manastırı'nı andırır şekilde kayalara oyulmuş. Ben şu anda içeri doğru ilerliyorum. Böyle içeri doğru ilerliyoruz. Burası tamamen kaya oyularak yapılmış bir yer. İçeride yıkılmış sütunları görüyoruz bu arada. İçeri doğru şöyle adımımızı atıyoruz. Çok enteresan ve farklı bir yer. Çakırkaya Kilisesi. Şu anda karşımızda. Değerli izleyicilerim, gezmiş olduğumuz, görmüş olduğumuz yerleri sizlere de tanıtıp, sizlere de buraları gezdirmek için elimizden geleni gösteriyoruz, yapıyoruz. Bugün de Şiran ilçesinin, Gümüşhane'nin Şiran ilçesinin Çakırkaya Kilisesi, Kaya Manastırı'na gelmiş bulunuyoruz. Şu anda oranın içerisindeyiz. Burası deniz seviyesinden 1295 metre yükseklikte ve zeminden 65 metre yükseklikte yapılmış, 13. yüzyılda yapıldığı sanılıyor. Trabzon'daki Karadeniz'in diğer kiliselerine, kaya kiliselerine benzeyen bir özelliğe sahip. Burasını Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı olarak restore edilip, düzenlenip Din, inanç ticaret turizmine kazandırılmak için çalışılacağını okuduk, duyduk. Buraları sizin de gelip görmeniz sizin için de bir kazanç olacağını düşünüyoruz. Tomara Şelalesi yolu üzerinde bulunan bu manastırı, bu kiliseyi hepinizin fırsat yaratarak gelip görmenizi istiyoruz. Hepinize iyi seyirler. Burasını kısım kısım sizlere bölüm bölüm göstermeye çalışacağız inceliklerini. Hepinize iyi seyirler. Çakırkaya Manastırı'nın Kaya Kilisesi'nin içerisindeyiz. Burada 2, 4, 6, 8 tane sütunun 6, 4, 2, 4 tanesi görüldüğü gibi kırılmış. 2, 4, 6 tanesi kırılmış. Şurada bir sütun yerinde duruyor. Buraları böyle göstereyim sizlere. Bu manastır tamamen kayaların oyulmasıyla oluşmuş bir manastır. Manastırın içinden görüntüleri size sunuyorum. Burada ana kubbe var. Haç işaretini görüyoruz burada. Evet, görüldüğü gibi sütunlar kırılmış. Bu kilise kayanın içine komple kaya oyularak yapılmış. 13. yüzyılda yapıldığı sanılıyor, tahmin ediliyor. Trabzon bölgesinde yapılan manastırlara, Sumela Manastırı, Petromida Kilisesi'ne benzer özellikler taşıyor böyle kaya oyulması sebebiyle. Günümüze kadar böyle gelmiş. Gümüşhane idarecileri, yöneticileri burayı düzenleyip restore edeceklerini okudum. İnşallah din turizmine, kültür turizmine kazandırılır. Evet, buradan da çıkışını görüyoruz, manzarasını görüyoruz şöyle. Karşı tarafta Tomara Şelalesi'ne giden yol. Evet, kilisenin içeriden genel görüntüsünü sizlere sunuyorum. Manastırımızın bu tarafı zamanla yıkılmış. Burası da giriş bölümü olduğu tahmin ediliyor. Öyle görünüyor. Burası pencere olarak yapılmış. Diğer bir pencere. 3 tane pencere bu tarafta görünüyor.
Burada sütunlar var yere doğru uzanan ama bunlar tabii ki zamanla kırılmış. 2, 4, 6, 8 tanesi kırılmış şekilde ve şu tabandaki haç işaretini görüyoruz. Böyle buradaki inceliği, yapılan çalışmaların ne kadar uğraşların olduğunu, inanç için nelerin yapıldığını burada görebiliyoruz. Burada iki tane sütun, hatta ön orta tarafta, yaklaşık kenarda diyelim bunu. Bir sütun burada yıkılmamış duruyor. Burasının kültür ve din turizmine kazandırılması gerekiyor. Şöyle görüyoruz. Gördüğümüz gibi 65 metre yükseklikte olan kayalıkta oyularak yapılmış Manastır Kaya Kilisesi. Çakırkaya Kilisesi.
Değerli izleyicilerim, Gümüşhane'nin Şiran ilçesinin Çakırkaya Kilisesi'ni, manastırını sizlere tanıtmak için geldik. Ve buraları size ayrıntısıyla, tarihi bilgileriyle anlatmaya çalıştık. Bizleri maceralarımızda, tanıtımlarımızda takip etmenizi istiyoruz. Abone ol tuşuna tıklayarak bundan sonraki macera, tanıtım ve gezmelerimizde bizleri takip ederek kanalımıza destek olmanızı istiyoruz. Herkese hayırlı, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın sevgili izleyicilerim.